Merhabalar. Bugün Mardin'e geldik. Diyarbakır'dan çıktık sabah. Sabah video çekmeyi unuttum. Ee, bugün eski Mardin'i gezeceğiz. Mardin'in eski Mardin bölgesi daha e, tarihi olduğu için. Aşağısı da hep inşaat. Şurada inşaatlar falan yapılmaya başlamış. Sabah bayağı soğuktu. Diyarbakır sisler şehri gibiydi. Genel olarak ulaşım ve hizmet konusunda bir sıkıntı var e, Diyarbakır'da. Zaten kayyum belediyesi burası. Burası dediğim Diyarbakır yani. Şimdi Mardin'deyiz.
Ya.
<laughs> Evet, Mardin'i gezeceğiz bakalım, eski şehri. Esasen Midyat'ı gezmeyi çok istiyoruz ama e, Midyat bugün zor olacak gibi, çok uzak kalıyor. Ekstra bir buçuk saat gibi bir süre daha var buradan oraya geçmek için. O yüzden bakalım Mardin, Mardin'i gezelim. Görelim. Binaları güzel. Öyle gezeceğiz. Evet, Mardin'in tepesindeyiz arkadaşlar. Kale arkamızda görüyorsunuz. Mustafa şurada <laughs> mezarlığın başına çıkmış. Oradaki taşa. Bakayım devirebilecek miyim Mustafa'yı? Devirdim. <laughs> Düşürdüm. İtekliyorum. Dürtüyorum. <laughs> Mardin. Aşağısı Mardin. Şurada hurdacı geçiyor. Muazzam bir manzara. Seyir terası gibi bir şey yapmışlar buraya. Buradan girdik. Tüm şehri görebiliyoruz. Eski Mardin ayaklarımızın altında. Hala yürüyoruz, Mardin'deyiz. Bizi şöyle tatlı bir iki tane arkadaş takip ediyor. Çok tatlılar, ponçikler. Kale burada. Kalenin girişine doğru yürüyoruz. Az önce böyle şey satan bir abi vardı. Bir şeyler satan çarşı gibi. Onun Arap kızı kremi aldık. <laughs> İki tane. Annem yıllar önce almıştı. Şurası binalar. Mardin, Mardin. Şöyle tatlı dostlar bizi takip ediyor. <laughs> Görüyorsunuz. Şöyle bıcırıklar. Aşağı kadar biz de geldiler. Bakayım netlik. Gidiyoruz. Mustafa arkada kaldı. Mustafa ne yapıyorsun? Mustafa fotoğraf video. Oh, soğuk. Çok da değil ama güneşli bugün. Mardin'i bizi güneşli bir hava karşıladı Mardin.
Manzarayı ben kapatmış
Evet, şimdi medrese gezeceğiz. Güzel bir yere benziyor. Işık falan. Şöyle. Çok güzel bir yapı.
Merdivenler çok iyi. Şöyle. Çok iyi ya. <laughs> Burası bayıldım. Medresenin içindeyiz. Muazzam. Ee, az önce sabun kokusu aldım. Dedim bu güzel sabun kokusu nereden geliyor? Çok da severim sabun kokusunu. Burada şey, sabuncu varmış meşhur. Mehmet Dede. Bayağı şey yani e, haberleri falan çıkmış. Çok güzel bir yere benziyor.
Hoş geldiniz ablacığım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim.
Bayağı güzel burası.
Vallahi üretiyoruz, dünyaya satıyoruz.
Hı.
Ta dede mirası.
Şöyle çeksem şöyle sabunlar.
Yüz yıldır sabun üretiyor.
Ellerde.
Bunlar da Türkiye'nin her yerinden arıyorlar kargoyla her gün. Haftada dört yüz kargo çıkışımız var.
خلي تطلع في التلفزيون.
<laughs> Televizyon değil mi? İnternet.
Allah razı olsun.
Hmm.
Buyurun.
Rahmi ala valideyk. Instagram'a da paylaşın, keyif alacaksınız. Burada.
Şöyle bir Boğazkere. Yani Süryani şarabının özelliği o öküz gözü Boğazkere üzümünden yapıyoruz.
Şimdi Süryani şarabını deniyoruz.
Konuşturur musun özellikleri konusunda?
Ha, evet.
Şöyle buyurun.
Şöyle bakacağız tadına.
Şöyle rengini de gösterebilirsiniz. Şöyle bizim kendi bandrolümüz sekiz yıllık Destina.
Yalnız çok iyi görünüyor gerçekten. Hmm.
Tamamen doğal el yapımı.
Şöyle. Hmm.
E bunu bir şişe içeriz biz. Bir kerede.
Çok güzel.
Tabii.
<laughs> Olur mu öyle şey şurup gibi?
Bir şey için. Alkol oranı yüksek, yüzde on yedi on sekiz civarlarında.
Evet.
Hı hı.
Ee, gayet güzel bir şarap diye düşünüyoruz. iki yüz altmış lira bu. Şöyle geleneksel şarabımız var, iki yüz otuz lira. Bu da üç yıllık.
Yani en çok tercih edilen bu ikisi. Ekstra likörlerimiz de var. Hibisküs likörü bu şu şekilde.
Hmm.
Bu da vişne likörü.
İşte benim de vişnem var da.
Evet, Mardin sokaklarında yürüyoruz. Ee, Mardin şarap aldık. Bir de likör aldık. Süryani şarabı aldık tabii. Herhangi bir şarap değil. Ama bayağı lezzetliydi. Ben çok beğendim. Çok lezzetli bir Süryani şarabı aldık. Likör de güzelmiş yani. Böyle keyifli sokaklar. Çok güzel bir şey, Şahmeran ustasındayız.
Yok bu bir beş yüz dolara satılıyor bu e, Amerika'daki sergide.
Bayağı Şahmeran'la ilgili şeyler. Çok iyi.
Bir ressam satın aldı tablolarını.
Anka kuşu. Wow.
Bir tane bile bırakmadılar satacağız.
Çok güzelmiş. Şahmeran'a bayılıyorum.
Hasan Usta yaz, Angelina Jolie'yi görürsün.
Bir de Zümrüt Anka.
Yedi yıl önce hiç boya sürdürme ha, buna boya vurulmaz. Has, cevize has gibi.
Öncesi ve sonrası olarak da böyle sunuyoruz.
Fatma Hanım, nasıl buldunuz Mardin kebabını?
Ee, valla ben e, mide dostu bir restoran olarak gördüm. Çünkü bir kebapçıya girdiğinizde onlarca çeşit ne yiyeceğiz ne yiyeceğiz diye düşünüyorsunuz. Ama burada sadece bir çeşit e, kebap yapıyorlar. Mardin kebabı ve etin tadını alıyorsunuz gerçekten. Size
Yani doksan dokuz yıldır babadan oğula geçen bir tattan bahsediyoruz.
Hı. Bir de
Rodo kebabın e, meşhur lezzetini. Siz daha önce duydunuz aslında.
Rido.
Rido.
Ha, ben tavsiye üzerine geldim. Burada uzun yıllar e, askerlik yapan yeğenim tavsiye etti mutlaka bunu ye diye. Ama gerçekten şi- e, diğer yerlerde kebap yediğim zaman hiçbirini ka- ka- şey yapmıyorum, kötülemiyorum. Hepsi çok lezzetli ama e, çok fazla çeşitli olduğu için insan şaşırıyor ne yiyecek ne yiyecek diye. Bir de acı, bütün lezzetler birbirine giriyor.
Yani doyurucu bir tadı var.
Hem doyurucu hem de lezzeti çok güzel. Etin tadını çok güzel alıyorsunuz. Çok fazla yeme gereği duymuyorsunuz. Yeterince doyacak kadar yiyip kalkıyorsunuz. Kafanızı da yormuyorsunuz.
Afiyetler olsun.
Sağ olun.
Hmm.
Teşekkür olsun.
Dibek kahvesi aldık buradan. Ee, neydi buranın adı abi?
Kervan.
Kervan.
Kervan. Şöyle.
Kervan kahveden. Dibek kahvesi aldık. Bakalım deneyeceğiz.
Ben de mırra aldım.
Ee, Mustafa da mırra aldı. Meşhur mırranın kahvesi. Buranın kahvesi, Mardin'in kahvesi meşhur.
Çok da acı yani böyle şey bir kahve.
Acımtırak, evet.
Evet, acımtırak.
Sert olur.
Ama faydası
Yani benim gibi
Bir de
çok.
<laughs> evet, faydası çok çok faydalı bir kahve.
tabii ee, biliyorsun fincan az bir şey dökülüyor.
Yürümeye devam ediyoruz. Birazdan müzeye gireceğiz. Burada ne vardı? Mardin Valiliği var arkamızda.
Mardin'in özel
Şurada Sabancı Parkı var. Burada çocuklar var.
Evet.
Çocuklar ne haber?
Olmadığından dolayı kapıları
Hı? Ha.
Bir erkekler ikisini birden vurduğumuzda gelen Cemil İpekçi kapıyı açan Bülent Ersoy, kapatan ise Fatih Ürek. İşte biz de burada onu anlata anlata günlük açlığımızı çıkartıyoruz. Sizin de bir kaçınız olur.
Evet, Sa- Sabancı Müzesi'ni gezdik az önce. Muazzamdı. Buranın tarihini e, görmüş olduk ve desenleri. Şu an gökyüzü muazzam. Muazzam bir renk. Manzara eşliğinde. Bugün Mardin'i gezdik. Mardin çok güzel bir şehirdi. Ee, mimarisini falan zaten çok beğendik. Süryani şarabını denedik bugün. Mardin kebabı denedik. Ee, başka dibek kahvesi aldım. Hmm, neydi? Mırra. Mırra diye yöresel bir kahvesi var. Çok acı bir kahve. Uzun süre pişiriliyor. Uzun sürede tüketilebiliyor. Yani alı- alıyorsun mesela. Uzun süre bu kahveyi e, tekrar tekrar yudum yudum pişirip içebiliyorsun. Çok acı bir kahve ama lezzetli de bir aroması var. Ekşimsi bir tadı da vardı. Ee, ben çok kahve insanı olmadığım için, acı kahve insanı olmadığım için beğenmedim. Ama gerçekten de lezzetli ve hani acı kahve sevenler için e, beğenilen bir kahve oldu. Arkadaşlarım beğendi. Ekip. İşte gün batımı güzeldi. Sabancı Müzesi'ni gezdik. Ee, kalenin civarında dolaştık. Bir de şey, medresenin adını unuttum yine. Medresenin adı neydi ya? <laughs> Medresenin adını unuttum. Onu ekleyeceğim. Medreseyi gezdik. Zer, Zerri, Zerrin, Zerrik, Zerrik ne? Zerdil. Neydi medrese? Medresenin adı neydi? Gezdiğimiz medresenin adı neydi? Zincirli, aynen Zincirli ya da Zincirli. Zincirli ya da Zincirli diye bir şey. Doğrusunu yazarım. Ee, medrese de çok güzeldi. Manzaralar muazzamdı. Bayağı gezdiğimiz, Mardin'i keşfettiğimiz bir gün oldu. Mimarisi zaten güzel buranın. Lezzetleri de lezzetliydi. <laughs> Lezzetleri lezzetliydi. Yemekleri lezzetliydi. Ha, şey, Süryani şarabının yanında bir de şey aldım. Likör aldım. Öyle güzel bir yerdi Mardin. Güzel bir gezi oldu.